Hazreti Fatma Zehra radıyallahu anh Hazretleri bir gün babası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek "Babacığım, cennete en önce kadınlardan kim girecek?" diye sordu. Efendimiz aleyhissalatu vesselam, "Falan mahallede bir kadın var. O kadın ilk cennete girecek kadındır" buyurdular. Hazreti Fatma çok merak etmişti. "Benden de mi evvel girecek babacığım?" diye sordu. Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, "Senden de evvel girecek. İstersen git de bir tanış. O zaman sen de neden önce onun gireceğini öğrenirsin" buyurdular. Hazreti Fatma'nın o kadın hakkındaki merakı iyice artmıştı. Bir gün kadının evini sora sora buldu. Kapısını çaldı. İçeriden ihtiyar bir kadın sesi duyuldu. "Kim o?" diye. Hazreti Fatma kendisini tanıtıp görüşmek istediğini söylediğinde kadın, "Canım sana feda ey Allah'ın Resulü'nün kızı. Sizinle çok görüşmek arzu ederdim. Fakat dışarı çıkamadığım için ziyaretinize gelemedim. Sizin beni arayıp bulmanız benim için bir lütuftur. Ancak ne var ki ben kocamdan izin almadan size kapıyı açamayacağım. Sizden çok özür dilerim. Yarın gelirseniz içeri girmeniz için izin alır, kapıyı açarım. Görüşürüz" dedi. Hazreti Fatma geri gitti. Kadın da meseleyi anlatıp kocasından izin aldı. İkinci gün kadınla görüşeceğine emin olarak gelen Hazreti Fatma yanında Hazreti Hasan'ı da alarak geldi. Kadının kapısını çalarak geldiğini bildirdi. Fakat kadın Hazreti Fatma'nın yanında bir çocuk bulunduğunun farkına varmıştı. Hazreti Fatma'ya, "Yanınızda bir de çocuk var. Ben yalnız sizin için izin almıştım. İçeri siz girebilirsiniz. Fakat çocuk dışarıda kalır. İsterseniz yarın gelin. Onun için de izin alayım. Beraber içeri girersiniz" dedi. Hazreti Fatma ikinci defa içeri giremeden geri döndü. Üçüncü gün yanına Hazreti Hüseyin'i de alarak gitmişti. Kapıda yine aynı durumla karşılaşarak Hüseyin'i içeri alamayınca geri dönmek mecburiyetinde kaldı.
Üçüncü gün üçü birden gittiklerinde kadın kocasından her üçü içinde izin almıştı. İçeriye girdiler. Hazreti Fatma bir de baktı ki içeride kendisini karşılayan dışarıda sesinden tanıdığı kadın değil, genç ve güzel bir kadın. Hayretle sordu. Sizinle dışarıdan konuşurken sesiniz başkaydı. Şimdi ise başka. Bu nasıl oluyor dedi. Kadın, sizinle konuşurken sesim dışarıya çıkmaktaydı. Ben de sesimi yabancı erkek duyar da günaha girerim diye ağzıma taş parçası alarak konuşuyordum. Şimdi ise o taşı çıkardım dedi. Hazreti Fatma'nın gözleri yaşarmıştı. Babasının neden evvela cennete bu kadının gireceğini söylediğini anladı. Kadın Hazreti Fatma radıyallahu anhaya şöyle bir soru sordu. Ey Allah'ın Resulü'nün kızı, acaba ben kocama karşı vazifemi ifa etmiş oluyor muyum? Allah beni kocama itaatsizlikten dolayı hesaba çeker diye korkuyorum dedi. Hazreti Fatma babasının müjdesini bildirdi. Hayır, sen bilakis babamın cennete ilk girecek kadın diye müjdelediği birisin. Hiçbir kadın sizin yaptığınızın onda birini bile yapamaz dedi. Cennete ilk girecek olan kadınla bir hayli sohbet ettikten sonra müsaade isteyerek oradan ayrıldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Esselamu Aleyküm.